Şimdi e, Yakuplu Caddesi'ne doğru Ağva'ya diğer önemli bir caddesinden girmiş olalım. Evet, Ağva Yakuplu Caddesi e, Göksu Nehri'nin kenarında bulunuyor ve bu e, nehirde hepiniz, yani bilmeyenleriniz için de söylemiş olalım, e, durgun su olduğu için tekne turları yapılıyor ve yazın oldukça rağbet görüyor. Sol tarafta Göksu Nehri'nin boyunca e, sıralanmış birçok otel, e, tatil köyü, e, nehir e, oteli şeklinde konseptle sıralanmış durumda ve gerçekten birbirinden çok iddialı oteller, dinlenme tesisleri var. Bazıları da ekranlarınıza e, yansıyor şu anda. E, hiç gelmemiş kişiler, İstanbul'dakiler geldiklerinde gerçekten veya bu tekne turlarını gördükten sonra çok e, beğeniyorlar ve etkileniyorlar. Hafta sonu e, şehrin stresinden uzaklaşmak için rahat nefes alınabilecek, ailece, sevdiklerinizle gidebilecek bence en güzel destinasyonların başında geliyor İstanbul yakın çevresi için. Bakın, aynı zamanda doğa sporları yapabiliyorsunuz. A T V'ler var, kiralayabiliyorsunuz. Bisiklet ve e, motosiklet de kiralayabiliyorsunuz. Burası şu anda hemen geçtiğimiz yer teknelerin, tur teknelerin olduğu ana merkez. Kooperatifleri var ve bu kooperatiften e, bağlı bulunan e, gezi tekneyle beraber yaklaşık bir e, otuz beş kırk dakikalık yolculuk yapabiliyorsunuz nehir boyunca. E, ve ben tabii birçok kez e, bu tekne turlarına katıldım. Çok keyifli dakikalar geçirdim. Hatta şimdi size Yakuplu Caddesi'nden hemen küçücük çıkarak e, Göksu Nehri'nin bu tekne turları yapılan nehri size en azından göstermek istiyorum.
Bakın şu anda hemen bu nehirin üstünden geçiyoruz. Bu taraf gösterirsem Karadeniz bağlantısı. Bu taraf ise hemen göreceğiz beraber. Burası da diğer tarafı. Yani birçok burada eskiden tur tekneleri vardı. Hatta ben yaklaşayım size de burayla ilgili görüntüler buradan vermeye çalışayım. Evet, bakın araçtan indik. En azından fikriniz olsun diye Göksu Nehri'ndeki e, buradaki kiralık tekneleri göstermek istedim. E, dediğim gibi kırk dakikalık bir yolculukla bu nehir boyunca seyahat edebiliyorsunuz. Aynı kanallar gibi burası. Bakın bir e, gezi teknesi de yanaşıyor. Buradan da gelebiliyorlar. Yarım saatlik bir tekne turuyla buraya gelinebiliyor dostlar. Bakın şu anda da zaten bir tekne turu şu anda bitmiş ve iskeleye yanaşmak üzere. Evet. Yolunuz düştüğünde mutlaka buralara geldiğinizde bu tekne turlarına katılın. Şimdi Yakuplu Caddesi'nden devam edeceğiz dostlar. Tekrar Yakuplu Caddesi'ne döndük. Merkeze doğru. Hatta benim de her zaman Ağva'ya geldiğimde konakladığım butik bir aile oteli olan Kurfal Otel'e kadar çekimlerimize devam edelim. Evet değerli dostlar, e, hafta sonu için gerçekten çok iyi bir alternatif. Siz de gördüğünüz gibi doğayla baş başa, hem e, deniz var, hem nehir var, hem yeşillik, doğa, koylar, sakinlik, her şeyle gerçekten çok güzel bir e, yerleşim yeri e, Ağva. Zaten geçmişte Şile İstanbulluların sayfiye yerindeydi. Eskisi kadar e, tam korunamasa da ama gene de günümüzde özellikle e, bakir kalan e, nadir yerlerden bir tanesi de bu Şile'nin Ağva.
Mahallesi diyelim. Eskiden beldeydi burası. Ee, ve Şile yazın bakın sol tarafta göreceksiniz hemen Karadeniz e, doğal plajlarıyla halk plajı, her türlü ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz plaj da var burada. Burada mutlaka e, güzel günler geçireceğiniz birçok etkinlik var. Evet, Kurfal Otel. E, şimdilik Kurfal Otel'e girmeden önce hemen buradan dönelim ve yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın değerli dostlar.